Güzel olmaz zaten.
Özkan da işin olayına kaçıyor. Öyle değil.
Ne diyeyim?
Sökmeyelim diye.
Lan sökülmez mi ya? Güzel gözükmez öyle.
Ya teli çekmişler dışından şöyle ince tahtalar çakmışlar.
He.
Tilki çok mu?
Şimdi bundan sökersek bir iş çuval Çuval bile değil.
Tilki çok muymuş burada?
He?
Tilki çok mu tilki?
Tilki mi? Yok, tilki çok ya. Bir tilkinin suçunu alırız da. Bu tam beynin neydi şimdi?
<laughs>
Herhalde sansardır ya. Tavuğa dokanmamış. Ya tavuk gagaladı. Ben uykumda kalktım. Kaçamamıştır o belki de.
Lan yılan falandır o lan.
Yok canım.
Tabii.
Olabilir.
Vallahi diyorum bak.
Tavuğu niye çaldı?
Tavuk bir şey yapamaz.
Tavuk ellemez de tavuk aslında yılana teslim olmaz kolay kolay da.
Ama hala sanki çuvazlanmış, bocalaşmışlar gibi tam bir tarafı bak.
Doğru. Tavuk zaten yavrusunu yedirmeyen diye yılana saldırı da.
Yılandır o, yılandır.
Vallahi bak.
Hı hı.
Tavuk saldırsa da yılan kapmış.
Anlamış gibi oralarda bocalar şey etmişler yani.
Doğrudur o zaman yılandır. Doğru. Vallahi yılan olur.
Ben elektriği yakınca tavuk baktım. Pısmış öyle yattı durdu ortasında ama büyüklerine bakmadım.
Özkan değildi geçen gün ya. Su hortumunu açtım diye sulamayı diye.
Değildir böyle.
He. Su diyor bir anda gitmedi diye. İleri gittim baktım diye hortumun içine yılan girmiş diye.
Ya yine böyle şüphelenmiş de.
He.
Ama ne, ta oraya değil, şey yere değil, bir o değilim değil.
<laughs>
Parçalamış yılanı değil.
Ya Recep de değildi.
Ya Ecebiki meydanda. Onu kuşu hortumun içine girmiş.
Olabilir girer.
Hortumun içine girmiş su gitmiyormuş.
Süzgeç, ortasında süzgeç olmayınca girer.
He.
Her şey girer, kurbağa da girer.
Çok yılan vardı ya bu sene bilmiyorum ne derece doğru.
Yağmur çok oldu.
He ya.
Aynı şey
Herkes öyle diyor. Bilmiyorum. Bizim mezlerin içinde veren çoktur diyordular. Korktuk ama o <laughs> görmedik hiçbir şey ama.
Bir şeycik de görmedik.
Ya vardır belki de o da insandan kaçar zaten.
O da korkuysa bilmeyiz tabii. Yılan kendi korkuysa onu da bilmeyiz. Biraz otlar yola kana korktuydum ben. Şimdi elime değecek gibi geliyor diye. Ya ayrıca bakalım öyle dedi. Kalmadın ya. Orada onu orada dikeliyormuş böyle.
Bizim evde Ha, şu karın borunun içinde
Öyle deyince ben de burada otu yola kana elime değecek gibi geldi.
havasını çıkarıyor, kuşlar da çok iyi.
Bilmiyorum ki. Allah.
Nerede bilmiyorum. Geri gitti yanına.
Orada, Ceylan orada toplar. Ya kaçınca. Ben öyle gelen giden olmayacak. Ceylan ceylan öyle o.
Elleme bakalım sen Ceylan.
Bundan soğutum da.
Şeye,
Su içerken yılan bile
dolaba yerleştirin ben onu. Böyle misafir yolunu bulaştırıyor.
He, böyle misafir kim ne iyi olmaz mı tabii?
Ne değil?
Basamıyorum üstüne.
Anlamayın adı hiç duymuyor.
Böyle misafir iyi mi diyorsun?
He, ne var yudu ya kadı oraya.
Tamam.
He, çayımızı da pişirelim.